Herkese merhaba. Bugün size nanoCAD'in ücretsiz deneme sürümünü nasıl ediniriz ve kurulumunu nasıl yaparız onu anlatacağım. nanoCAD bildiğiniz ya da belki bilmediğiniz gibi 2008'de hayatına bir AutoCAD muadili olarak başlamış ama aradan geçen yaklaşık 15 yılda hem en iyi AutoCAD alternatifi haline gelmiş hem de kendine has olarak da geliştirilen ek özellikleri ve çok uygun fiyatlarıyla benzerleri arasından sıyrılmış ve bu alanda zirveye oturmuş bir yazılım. Ücretsiz deneme sürümü edinmenin en kolay ve en konforlu yolu şu. dgayazilim.com'a giriyoruz. Sitenin şu anki tasarımında ortada nanoCAD sekmesi var. Tasarım değişirse dgayazilim.com/nanocad yazarak da giriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmına da linkleri bırakacağım. nanoCAD sayfasına girip en aşağı iniyoruz. nanocad@dgayazilim.com şeklindeki mail adresi butonunu bulup tıklıyoruz. Yani aslında tüm bunları doğru adrese mail atmak için yaptık. Çünkü yıllar içinde bir şekilde mail adresi değişirse güncel adresi buradan edinebilirsiniz. Mailimizi hazırlarken deneme sürümü istediğimizi belli etmemiz yeterli. Mutlaka benim burada yazdığım mail başlığı ve içeriğiyle olacak diye bir kural yok. Ama ad, soyad, mail ve telefon bilgileriniz mutlaka bulunmalı. Mailimizi gönderiyoruz. Mailimizi gönderdik. DGA yazılım ekibi aynı iş günü içinde talebinizle ilgilenip size deneme sürümünü tanımlıyor. Az önce sizin belirttiğiniz adrese detaylı bir mail iletiyor. Gelen mail şuna benziyor olacak. dgayazilim.com domaininden geliyor. Gerekli dosyaları indirmek için ilgili indirme linkini içeriyor ve kurulumla ilgili ek bilgiler veriyor. Örneğin kurulumda kullanacağımız mail adresi, tarafımıza kaç deneme lisansı açıldığı, kurulumu nasıl yapabileceğimiz gibi. Bu maili kaybetmeyelim. Maildeki indirme linkine tıkladığımızda bizi kurulum için gereken tüm dosyaları içeren klasöre götürecek. Bu klasörde setup dosyasının dışında çeşitli kılavuzları da bulabilirsiniz. Dosyaların tümünü seçip indir diyeceğiz. Bilgisayarınızda kendi istediğiniz herhangi bir yere indirebilirsiniz. Birden fazla dosya seçtiğimiz için dosya zipli olarak inecek. Zip'ten dosyaları istediğimiz herhangi bir yere çıkarıyoruz. Şu şekilde görünecek. Bunların arasında DGA yazılım olarak bizim hazırladığımız bir Türkçe kılavuz da var. Oldukça detaylı, uzun bir kılavuz. Temelde bu videoda anlatılanları anlatıyor. Elinizin altında olmasında fayda var.
Şimdi kurulum için ihtiyacımız olan dosya bu. Çift tıklayıp çalıştırıyoruz. nanoCAD kendisi dışında SQL ile ilgili ücretsiz iki eklenti daha yüklemek istiyor. Özellikle malzeme listeleriyle çalışacağımız, Excel içeri dışarı alver yapacağımız projelerde veri tabanı kullanıldığı için bunlar ücretsiz olarak sunuluyor. Sorunsuz bir çalışma için bunları kurmamız gerekiyor. Her üç kutuyu da işaretleyip yükle diyoruz. Setup ekranında ileri diyoruz. Kullanıcı sözleşmesini kabul et kutusunu işaretleyip yine ileri diyoruz. Kullanıcı adı olarak deneme sürümünü istediğimiz ve bize gelen mailde yer alan kendi mail adresimizi yazalım. Şirket adı opsiyonel, ne istersek yazabiliriz. Lisans anahtarım var kutusu işaretli olarak mailde bize gelen seri numarasını buraya yapıştırıyoruz. Yine ileri dedik. Tüm yazılımlar için konuşmak gerekirse yazılımın içinde başka özelliklerle ortak olarak kullanılıyor olabileceği için kurulum yapılacak klasörle fazla oynamamak her zaman iyidir. Bunu olduğu gibi bırakıp ileri diyoruz. Bu gelen ekran kurulacak eklentileri soruyor. Deneme sürümü tüm eklentilerle birlikte full açık olduğu için hepsi müsait olarak görünecek. Duruma göre farklı tür kurulumlarda bunları görmeyebilirsiniz. Ya da pasif olarak görüyor olabilirsiniz. Sorun teşkil etmez. İnşaat ve mekanik tasarımla hiç ilginiz olmayacaksa bunların yüklenmemesini de seçebilirsiniz tabi. Ama tam bir deneme yapmak için bunların hepsinin yüklenmesini tavsiye ederim. İleri diyoruz. Bu kutu DWG, DXF gibi dosyaların varsayılan programını nanoCAD olarak ayarlama kutusu. Bunun işaretli olması önemli. nanoCAD %100 DWG destekleyen ve hatta bilgisayarınızda yüklüyse AutoCAD kullanmıyor olduğunuzu bile hissetmeyeceğiniz bir yazılım olduğu için projelerinizin DWG'sine çift tıkladığınızda nanoCAD ile açılmaları sürekli nanoCAD'de dosya içeri almaktan daha konforlu olur. İleri diyoruz. Artık bu ekranda install deyip bilgisayarımızın işini bitirmesini bekliyoruz.
Son ekranda kayıt sihirbazını çalıştır kutusu işaretli olmalı ve bitir diyoruz. Kayıt sihirbazımız geliyor. En üstteki seçenek online olarak anahtarı kaydettirmektir. İkinci seçenek manuel olarak bir lisans dosyası göstererek lisansı bilgisayara almaktır. Pek kullanılmaz. Son seçenek ise bir şirket ağına bağlanarak serverdan lisans çekmekle ilgili. Bununla da işimiz yok. İleri dediğimizde mailimize gelen lisans anahtarımızı buraya yapıştırıyoruz. İkinci seçenekle işimiz yok. İleri diyoruz. Mail adresimiz, şirketimiz daha önce yazdığımız şekilde geliyor. Login olarak yine mail adresimizi yazıyoruz. Aşağıdaki notta yazdığı gibi herhangi bir şifreye ihtiyacımız olmayacak. İleriye basınca girdiğimiz bilgileri kontrol için son kez görüyoruz. İleri diyoruz. Gelen uyarıdan korkmuyoruz. Lisansın bu bilgisayara kilitleneceğini ve başka bilgisayara aktarılamayacağını söylüyor. Evet deyip ilerliyoruz. İlk seçenek online olarak lisansı doğrulamak için. İkinci seçenek e-posta ile doğrulamak. Üçüncü seçenek eski nanoCAD hesabınızda doğrulamak. Son seçenek ise farklı bir bilgisayardan dosya sistemi üzerinden lisans istemek üzerine. Bunlarla işimiz yok. İlk seçenekle ilerliyoruz. Her şeyi doğru yaptıysak tebrik mesajı ve başarılı işlem notunu içeren ekranı göreceğiz. İleri ve bitir diyoruz. NanoCAD'in şık logoları masaüstümüze geldi. Eğer yüklediyseniz Mekanika ve Construction yani mekanik ve inşaat modüllerinin kısa yollarının farklı olduğunu göreceksiniz. Bunlarda kütüphane gibi ek altyapılar olduğu için egzeleri farklıdır. Bunları kullanmak için bu kısa yollardan giriş yaparız. Şimdi yüklemeyi yaptık. NanoCAD'in ana kısa yolunu çift tıklayıp çalıştığını da görelim. nanoCAD kurulumdan sonra ilk çalışmada sistem taraması yapar ve optimizasyon için size bir öneri sunar. Kabul edebilirsiniz, reddedebilirsiniz. Ben bu bilgisayarda nanoCAD'le çalışmayacağım için sistem ayarlarımı değiştirmek istemiyorum. Hayır dedim. Gördüğünüz gibi nanoCAD kullanımımıza açıldı. Henüz bir proje açmadım ama boş uzayda çizim yapabiliyorum. Menülerimiz, tüm tablarımız yerli yerinde.
Bunların tamamı size göre özelleştirilebiliyor. Daha önce alışık olduğunuz şekilde burayı düzenleyebilir veya sadeleştirebilirsiniz. Aynı zamanda AutoCAD'den alışık olduğunuz tüm komutlar da aynı şekilde burada yer alıyor. Ama bunlar bu videonun konusu değil. Faydalı birçok videomuzdan haberdar olmak ve bu kanala verdiğimiz emeğe desteğinizi göstermek için çıkmadan kanala abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Yeni videolarda buluşmak üzere. Herkese saygı ve sevgiler.